Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Bugün burada hava kapalı ve soğuk. Ben köpeğimi gezmeye çıkarttım Zahide ile beraber. Kısa bir yürüyüş yapacağız. Ve bir video başlatayım dedim arkadaşlar. Sizleri çok özlüyorum. Video çekmesem olmuyor. Mantar bugünlerde az. Bahar gelmeye başladı zaten. Otlar da yeni yeni çıkıyor. Ve hemen burada bir ot gördüm. Onu alacağım. Sepetimi de aldım gördüğünüz gibi. İşte bu otu almam lazım. Çok güzel. Türkçesi gelincik otu. Ha, böyle çıkmış, harika. Bunu alayım, yıkarım tertemiz. Gördüğünüz gibi gelincik otunu alalım. Ondan sonra mantar videosu yapmak istiyorum aslında. Yuda'nın kulakları mantarını çekmek istiyorum bugün size. Onu tanıtmak istiyorum. Eğer varsa bir bakalım, o tarafa doğru gidiyorum. Evet, kullanılmıyor.
Ya. Su doluydu ya, göremiyordu.
Suyun altında kalmıştı.
Hı.
Su çekilmiş biraz.
Ya.
Evet. Su niye çekilsin? Hep yağmur yağıyordu.
Ben ne bileyim.
Ay, şundan biraz yiyeyim dur. Bu böbreklerin taşlarını atmak için çok iyi. Nasıl da güzel olmuşlar bak. Çok güzel. Harika. Buranın dolusu gilaboru. Şöyle şu taraftan çekeyim daha güzel çıksın. Azaydı bundan ye. C vitamini. Doch C vitamini das. Komm.
Leo gel.
<clears throat>
Oh ne güzel yere oturmuşsun kız böyle.
He, bura Verein.
Evet. Ha şurası.
Hı hı. He, balık Verein değil mi?
He, balık tutuyorlar ya bu gölde.
Balıkçı Verein. Gölün yanı.
Hı hı.
Çöpümüzü de buraya atmayak bari. Suyun içine atıyor.
Ya.
Gel sen de ye.
Hı, geleyim. Şu aşağıda da. Ay ne güzel su akıp gidiyor kız.
Hı.
Oo. Ha, burada da ateş yakmışlar.
Ama biz yaksak ceza gelir.
Tabii ki burası bu sahibi yakmıştır.
Ee,
Hı? Çok güzel.
Aa, inanamıyorum. Çoban çantası buldum hemen oturduğum yerde. Harika. Şuna bak, çok güzel. Aa, erkeklemiş bile. Bizim orada tohumlanmış derler. Çiçek açmış çoban çantaları. Götürüp yiyelim. Çok güzel. Bura güneşi.
Onu sen salataya mı koyuyorsun, kavuruyor mu?
Kavurun da o kadar kavuracak kadar yok ki. Kıyamıyorum da ya, bir daha çıkmaz diye korkuyorum. Almanya'da pek yok ya. Ha bak şu tohumlanmış, bu dursun. Tohum şurada var mı tazesi? Bakayım, ha şu var, şu köşe. İstersen sana da vereyim, ye. Öyle harika bir tadı var ki bunun. İnanılmaz güzel. Şeyin arasına çıkmış ama burada alıyorum. Çünkü burası temiz.
Ya.
Köpek falan fazla gelmiyor. Zaten şeye ıslarız. Şuralarda var mı acaba? Sirkeli suya ıslayınca da iyi olur. Orada çıkmış ama buralarda niye yok? Evet, yapışık sinir otu. Bunu da alayım otlarımın içine. Geçen videomda çekiyorum. Bu mayasıra iyi olur. Ateş, bronşite iyi olur. Ciğerleri böyle iyi bir solunum sağlar. Böyle köküyle almak lazım. Evet. Şu da yine daha önce de çekmiştim. Şimdi bunlar çok var bu aylarda. Bu da papatya. Yani yer papatyası. Küçük papatya. Bu da yine aynı yapışık sinir otu. Şöyle şuna doğru gideyim. Ben bugün ne demiştim? Yuda'nın kulaklarını toplayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kurumuş mürver ağaçları var. Mürver ağacı çok faydalı bir ağaç. Onda büyüyen bir mantar çeşidi var. Yuda'nın kulakları aşırı faydalı bir mantar. Ona doğru gidiyorum şimdi. Geçen sene bu ağaçtan çok toplamıştım ben. İşte burada var mı bakalım. Kurumuş gibi görünüyorlar. Yaşlanmışlar. Bunlar çok uzun ömürlü mantarlar arkadaşlar. Yazın da yaşar. Kurur, ölür. Yağmur yağınca tekrar büyümeye devam ederler. Şuraya geçeyim ben. İşte buradalar. İşte gördüğünüz gibi Yuda'nın kulakları bunlar. Böyle. Şimdi kurumuşlar şu anda. Böyle işte. Ama bunu ıslayınca geri tekrar eski haline gelir. Yudas öğe bunlar. Ama kurumuşlar. Çok kurumuşlar hem de. Bir yağmur yağsa daha güzel olur. Bakayım daha tazesi var mı? Evet arkadaşlar, Yuda'nın kulakları mantarı Metabolizmayı hızlandırır, şekeri düşürür, tansiyona faydalıdır. Kalbe iyi, göze iyi, boğaza iyi ve iltihap söktürücü. Yani soğuk algınlıklarına da iyi. Aşırı şifalı bir mantar gördüğünüz gibi bu. Ama şu anda büzüşmüş, kurumuş. Yani 2-3 gündür hava biraz kuru gidiyordu. Bak buraların dolusu var. Ben bunu yine çekerim. İşte burada gördüğünüz gibi bu var. Çünkü bir yağmurun yağması lazım. Bunların tam güzel görünmesi için. İşte şurada var. Gördüğünüz gibi işte bu Yuda'nın kulakları. Ama bu daha güzel bir renk alıyor yağmur yağdığı zaman. İşte burada var. Bunlardan ben yine de birkaç tane alayım. Bu Yuda'nın kulakları. Şimdi bu ıslanınca tekrar yaşamaya devam ediyor arkadaşlar. Çok şifalı bir mantar ama her yerde bulunmuyor maalesef. Kurumuş mürver ağaçlarında olur ama hepsinde olmuyor. Burada bayağı karanfil kökleri var. Bu şekil görünüyor yerde görünce, yere yapışık. Böyle. Şura göbeği. İşte bura. Şu dal. Böyle görünüyor ve birkaç tane de burada orman teresi gördüm. Bu ekmeğine çok güzel oluyor. Gerçek tere tadında. Yumuşacıkmış. Bak hemen söküldü. Aha, bu buralarda da var. Çok var da onlar büyüsün oluyor. Bu bir tane yeter bana. Orada çok karanfil kökü var. Oo, benim canım yorulmuş da teyzesinin kucaklarına mı çıkmış öyle? He mi Leo? Yoruldun mu Leo? Leo yorulmuş Leo.
Uykusu var.
Antesi, he, uykusu var.
Uykusu var.
Çok mu yorulmuş bebişimiz? Çok mu yorulmuş? Yürümeye mi eriniyormuş bu?
Hı.
Tembel köpekmiş bu.
Uykusu var.
Eve gidecek şimdi.
Bir schlafen, guck mal.
Ya rahatlığı buldu, uyur.
Hı.
<laughs> Da alayım.
Yok.
Bak bu ağrıları kesiyor, soğuk algınlığına iyi olur. Karanfil kökü. Eğer köküyle sökebilirsem iki tane çay yapak.
Ha. Ben hep diyorum ki bir içeyim ondan ya.
Evet evet, dur. Şöyle önce bıçak yardımıyla şöyle kenarlarını eşeyim. Hep böyle videolarda da çekiyorum çekiyorum, kökü tam çıkmıyor. Bunun kökünü baharat olarak yemeklere de atabilirsin. Aynı karanfil, hiç değişmiyor. Ay ha, çıktı bak. Harika.
Aha, tam çıktı.
Orada suda da yıkayalım, tam çıktı. Harika oldu.
Ya.
Şimdi bir tane bunun sepetimi yaya kaynatacaksın.
Ama onu kaynatmam lazım.
Bir tane daha bulayım.
Ne oldu?
Şurada mı? Bu biraz küçük.
Ne oldu?
Biraz büyüğün. Aha burada bak. Aa çok güzel. Çok güzel buldum.
Aa, kocaman.
Ya bunu şimdi bu şu ileride su var. Orada yıkayalım. Hah, çıktı, kendiliğinden çıktı. Aa hayret bir şey. Bu nasıl bir şeymiş?
Kökü yok o zaman.
Kökü küçük. Bunu da alayım.
Hmm.
Bunu ileride yıkayalım. Bir tane daha alayım. Şimdi bugünlerde bak şurada şey kırlangıç gagası.
Burada var.
Bunu da alayım. Ha böyle.
Tam yakından göstereyim. Kırlangıç gagası 3 çeşit var. Bu en küçük çiçek açanı böyle. Üçü de yeniyor. Salata olur, çay olur. Düşmesin şu karanfil köklerimiz. Bir elim olunca zor oluyor.
Bir tane de burada var.
Onu da alayım dur, onu sana alayım.
Büyük.
Ya evde böyle iltihap gidericidir, ağrı kesici, bir de ağrıları kesiyor. Nasıl çıkaracağız? Şöyle deştim. Hep böyle biliyor musun? Şimdi bıçağımı burada unutmamak için. Unutmayın. Ay. Çıktı. Vallahi çıktı kocaman kök. Bak şimdi en faydalı yeri kök.
O güzel. Oh, o güzel işte.
Ha, harika. İleride suda yıkayalım.
Ne oldu?
O yeterli bize. Evet. Aslında bunun kavurup yemeği falan da oluyor da. Buranın yeri yumuşak ya arkadaşlar. Bunu da sökeyim. Bayağı yumuşak bir yer. Çünkü suyun kenarı burası. Su akıyor yanımızda, dere. Oradan o zaman nemli oluyor toprak. Ve yumuşak. Şuradan bak kocaman kökü var bunun, hissediyorum. Evet, aha, böyle bir kök çıktı. Bunun kökleri çok şifalı. Gördüğünüz gibi bak.
Niye toparlanıyor?
Aha, şimdi bunu da alayım. İleride su kırdığım yerde. Ay, Leo.
<laughs>
Bak bunlar şeyleri, geçen seneki sapları, bunları kırayım. Görüyor musun çiçekleri? Bak şuradan çiçek açtığı yeri. Ucunda çiçek tomurcukları bile var.
Evet ya.
Heh. Bak şöyle. Şimdi tam bunları sökmenin.
Leon üstüne bak hele.
Leo ana! <laughs> Kız Leo altta duruyor.
<laughs>
Geliyor mu Leo'nun üstüne bakıyor.
Ben de sonra gördüm.
Ne?
Şerife ne bileyim.
Ay ne bileyim, ben de görmedim. Leo bir dakika Leo. Leo.
Leo gel sen bu tarafa gel.
Leo dur. Sepetimizin içine işer yoksa. Leo daha bebek, bir şey bilmiyor. Cengo baştaydı ya. Heh, şöyle. Şöyle. Buradan kırdık. Şimdi temizledik. Karanfil köklerimizi temizledik. Eve gidip bunu çay içeceğiz. Çay daha çok faydalı çünkü.
Bunu kaç dakika kaynatalım?
Böyle 5 dakika falan şuraya ineyim, burada yıkayayım ben.
Ya.
Kannst einmal zumachen, sonra aç. Ay Zahide.
Bakayım.
Şimdi bak. Şimdi bak. Bunu bir kokula.
Oo evet.
Müthiş bir kokusu var.
Aa.
Değil mi? Çok çok. Bu Almanya'nın otu. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bak. Çok güzel oldu. Şimdi evde de bunun burada çamuru falan gitti. Ama ay bu kökünü attı.
Gitti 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 o.
Gitti. Yine sökelim. Bak.
Ay müthiş kokuyor.
Görüyor musun? Müthiş müthiş güzel.
Yaprakla beraber mi koyacağım çaya?
Ya yaprağına köküne ekstra da yapabilirsin. Bak. Ben bir bardaklık alayım yeter. Aslında bu kavruluyor da biliyor musun?
Hı hı.
Böyle kavurup üstüne yumurta da kırıyor. Ay. Şimdi bu böyle tamam, şunları da yıkayayım. Şu otlarımı eve götürmeyin. Gel. Oh ne güzel.
Temiz eve götürüyor ne güzel.
He? Temiz he.
Temiz eve götürüyor ne güzel.
Yuda'nın kulakları da var burada.
Ya.
Bir de evde yıkarız. Çamuru gitti burada şimdi. Bak şu da otumuz. Tamam. Çok güzel oldu. Ay bura müthiş bir koku sardı. Müthiş bir koku.
Evet ya. Ya çok güzel.
Evet çok güzel kokuyor.
Hı.
Ha bak şey bu. Karanfil kökünün kökleri karanfil gibi kokuyor. Harika kokuyor. Antibakteriyel özelliğe sahip, ağrıları keser, iltihap gidericidir. Harika bir bitki. Gördüğünüz gibi bu şekil görünüyor. Şimdi biz bunun çayını yapacağız. Elimi yıkayayım. Leo nereye gittin Leo?
Gel gel.
Leo gel. Leo.
Gel sen de yıkan gel.
Gel.
Tut şunu şunu.
Leo ne yaptın? Üstünü başını batırdın Leo. <laughs> Leo. Heh. Çok güzel akıyor su da.
Hı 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 hı.
Oh. Leo'nun çamurunu bir yıkaya. İyice Leo'yu mahvettik de beyaz Leo'yu. Leo. Beyaz Leo. Korkma Leo. <laughs> Leo. Leo çamura düştü. Gel Leo gel. Heh.
Oh.
Tamam oldu.
Oldu mu?
Oldu oldu. <laughs> Arabaya bindirebiliriz.
<laughs>
<laughs> Leo. Evet arkadaşlar, dün ormandan toplamış olduğum karanfil kökleri, bu gördüğünüz gibi kökler. Şimdi bunlardan çay yapacağım. En faydalı yeri bu kökleri. Ağrı kesicidir, iltihap söktürücüdür. Şimdi bunları böyle küçük küçük doğrayalım. Kaynamış olan suyumun içine atacağım. Evet, bu kökleri doğradım. Bunu arkadaşlar yemeklere baharat olarak da kullanılabilir. Kurutulup değirmenden geçirip aynı karanfil tadında. Ben biraz da şu yeşilliklerinden de koyayım. Şu kalan yeşilliği de salatama kullanayım. Bu benim çayıma yeterli.
Evet, şifalı karanfil kökü çayımız hazır. Afiyet olsun. Mis gibi. Mis gibi kokulu, mis gibi tadı var. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın, gönlünüze sevgi dolsun, bütün günleriniz güzel olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.